Servisinden Kubilay Usta ben. Ee, kapımızda hidrolik e, akmıştı. Artık görevini ifa etmiyordu, doğru kapatmıyordu. Yine elektronik basaçta e, problem vardı, kırık vardı. E, kapının şu sabit kanadı e, artık alttaki ve üstteki delik deforme olmuş, içindeki mekanizma da dağılmıştı. Bu haldeyken gelmiştik. Şimdi bütün bu bahsettiğimiz aksamların hepsini değiştirdik, tamirini yaptık. Tüm ayarlar tamamlandı. Bakın, rozet sistemine kadar paslanmaz kol. Böyle gelir misiniz? Karşılık kısmını da çekelim. Kalenin ürünlerini kullandık. Şimdi sabitleme kanadını göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi yeni bir delik açtık, revize ettik. Aynı şekilde yukarıya da sabitleme kancaları artık herhangi bir şekilde bir problem yok. Menteşe ayarları yapıldı. Kapı koluna kadar değiştirildi. Bugün Çengelköy'deydik. Müşterimize hayırlı olsun. Daha sonrasında yaptırmak istediğiniz işlemlerle alakalı, yaptığımız işlerle alakalı detaylı bilgiyi alttaki linkten ulaşım sağlayabilirsiniz, bize ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın.